Kadın ve erkek için evlenme yaşı kaçtır? Kur'an'da bir evlenme yaşı var mıdır? Anlatmıştım galiba. Yemen'de bundan üç ya da dört hafta önce meclise bir kanun teklifi sunulmuştu. Evlenme yaşı 16'ya çıksın diye siz, siz şeriat aykırı hareket ediyorsunuz ediyorsunuz diye büyük bir tepki meydana geldiği için hükümet o şeyi teklifi parlamentodan geri çekmişti Çünkü mezheplerin hiçbir tanesinde evlenme yaşı diye bir kavram yoktur Evlenme yaşı sıfırdır sıfır yaşındaki bir çocuk kız olsun erkek olsun 90 yaşındaki bir kadın ya da erkekle evlendirilebilir hiçbir sakınca yok kitaplara bakarsanız Biz de Yemen'e bir fetva gönderdik. Hem iktidardaki partiye hem muhalefet partilerine hem orada birçok kuruluşa ilgili bütün ayet ve yazdık. Bu ayet ve çok açık ve net ifadesi reşit olmadan evlenme olmaz. Bunu arzu edenler bizim Arapça sitesini açsınlar orada vardır, okuyabilirler o Arapça sitesindeki fetvayı, ama onu daha Türkçe'ye çevirmedik değil mi? Abdurrahman Hoca çeviriyordu ama... Bitti mi? Ha Tamam. Tamam, bir bitirelim de onu Türkçe'sinde yayınlayalım inşallah. Yani şimdi bugün hangi mesele bakarsanız bakın, İster Şiiler olsun, ister Sünniler olsun, kim olursa olsun, bunların tamamı ittifakla evlenme yaşı diye bir şey kabul etmezler. İlgili ayetlerin tamamını görememişler. İlgisiz bir ayeti yanlış anlamlandırarak delil getirmişler. İlgisiz bir ayete yanlış anlam vererek yanlışlığı çok açık ve net ve ilgisiz ayetin tamamında iklim buzlamasına iki tane kelimesi çıkarmışlar orada. Bana da yanlış anlam vererek çocuklarla evlendir, evlenmenin caizliğine fetva vermişler. Maalesef bu tür yanlışlar var işte artık. Ne yapalım? Şimdi buradan şunu görün bakın. Arkadaşlar hakikaten Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği büyük nimetin farkında olmamız lazım. Eğer bu cemaat Kur'an-ı Kerim'e sarılırsa ve bunun için de herkes elinden gelen fedakarlığı yaparsa Can nasıl olsa vakıf yetkilileri yapıyor derseniz hiçbir yere varamayız. Onu çok iyi bilin. Ya da herkes kendi yaptığının karşılığını alır. Ahirette Cenab-ı Hak öyle tembel tembel kenarda duranlara bir şey vermez. Ondan haberiniz olsun. Bu taşın altına elinizi sokmak zorundasınız. Öyle olduğu takdirde göreceksiniz ki muhteşem. Bak şu mesela şu gönderdiğimiz fetvayı düşünün. O fetvayı bizden başka gönderebilecek bir ilmi kuruluş yok bugün İslam aleminde. Böyle bir şey yok. Ama bak buradan gönderdik. Sadece o konuda değil birçok konu, hemen her konuda böyleyiz. Allah'a çok şükür ama bunun bunun bütün dünyada hakimiyetini kurmak zorundayız. Eğer Kur'an-ı Kerim'deki Müslümanlığı, insanlığı anlatabilirsek çok büyük bir başarı elde ederiz. Şimdi bizim Rasim Hoca, Rasim Osman Zardar Hoca bazen böyle çok güzel buluşları vardır. Rusya, Rusya sitesinin yöneticisi. Geçen de bana geldi dedi ki ya dedi çok düşünüyorum da çok, çok ilginç bir şey var dedi. Baksa dedi. Ne var? Ya dedi Allah peygambere kardeş vermemiş kardeşi yok. Annesi babası da yok. Oğlu da yok. Parası da yok. Siyasi itibarı da hiçbir şey yok. Yani bizim böyle hevesleneceğimiz hiçbir şey yok onda. Keşke bende de olsa diye. Ama sadece bir kitap vermiş. Bu kitap hepsine yetmiş. Bizim de bunu yapmamız lazım diyor. Bak bu kitap çok çok güçlü bir şey, bunun kıymetini bilelim diye. Gerçekten çok doğru bir tespit değil mi? İşte bu kitap. Biz bu kitaba, bu kitabın istediği gibi sarılırsak dünyada bizden daha güçlü, bizden daha bilgili, bizden daha etkili hiç kimse olamaz. Buna hep birlikte sarılmamız lazım. Bu da Allah'ın emri. Ne diyor Allahü Teala? Ve atasimu bi hablillahi cemiyan ve la teferruk. Allah'ın hükmü işte. Allah'ın top topyekun sarılın ve ayrılığa düşmeyin. Evet.